Hepinize güzel bir videodan merhaba. Arkadaşlar, çok heyecanlı bir giriş yaptım. Siz yorum yapmadınız, canınız sağ olsun. Bu videoyu beğenirseniz like atar, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bu videoda ultra paket açmayın. Yorum yapmadığınız olabilir ama ultra paket açıyorum ve 1500 elmasım var. Başlayalım mı arkadaşlar? Başlamadan önce tekrar söylüyorum. Ben başlarken siz şimdi abone olup like atıyorsunuz değil mi? Yorumunuzu da yapıyorsunuz. Eğer ki bu videoların devamı için işte onu yapın. Ve arkadaşlar, like çok gelirse ve yorum çok gelirse yine bu sefer elması 800 yapıp mega paket açacağız. Açayım mı? Yani, evet. 200 mü ya? Niye hep hemen bitti? Asiktir. Bak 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 bak. 200 diyorlar, insanı kazıklıyorlar. Çok çok çok. Mamut tamamladı lan. Ajan nasıl kaldı? Oğlum çok iyi lan. Bilmiyorum. Niye ama bak bu şeyler gelmeydi var ya. İyi olacaktı. Neyse. Bir karakterimizi açtık. Bu ajan 7'yi de açacağız. Zamanla biraz daha kısa açarsak. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, ben hemen kaydı keseyim, bu reklamı boş boş izlemeyin. Evet, video bitti, patlıyor, ajan 7 çıktı. Tamam lan. Arkadaşlar, bu videoda ilk defa ultra paket açtık ya. Oğlum. Çok güzel. Sultan'dan bende bir tane var bu arada. Arkadaşlar bir gün, tamam mı? Eğer siz çok yorum yaparsanız ya da çok like atarsanız hemen hızlıca toplayıp şey yapacağım. Yine açacağım. Ama siz like atmazsanız, yorum yapmazsanız böyle uzun zaman sonra video atacağım. Yani öyleyim ben ya.
Şimdi Mamut'u çıkardık. Mamut güzel. Daha ama lan Mamut'un şeyi yok ya. Mamut'un diğer şeyi gözüküyor. Peki. Bu Mamut'a çok iyi oldu. Neyse, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizlerim dersiniz. Hadi bay bay. Like atar.